on iki Haziran seçimlerinin üzerinden üç ay geçti. Ve bu üç ay içinde partilerin analizini yapan bir konuğumuz var. Siyasal analist Necati Özkan şu anda yanımızda, stüdyomuzda konuğumuz. Necati Bey, hoş geldiniz.
Merhaba efendim.
üç ay geçti ve aslında çok da beklenmeyen sonuçlar çıkmıştı. Oy oranları farklı geldi herkesin beklentisinden. En azından iktidara taşınan tekrar AK Parti'nin oy oranı bu kadar beklenmiyordu birçok kişi tarafından genel itibariyle. Siz analizi yaptınız. İlk analizinizde AK Parti ile ilgili.
Evet.
Nasıl oldu da bu kadar yüzde elli oy alındı? Diğer partiler neden alamadı? AK Parti'nin diğerlerinden farkı neydi? Sanırım sizin çalışmanızda da bunlar var. Sizi dinliyorum.
Evet, bugünkü Milliyet Gazetesi'nde başlayan bir yazı dizisi bu. Ee, bu yazı dizisi on iki Haziran genel seçimlerinde siyasi partilerin özellikle siyasi iletişim penceresinden bakıldığında neden kazandıklarını ya da neden kaybettiklerini analiz ediyor. Özetle bu.
Evet.
Ee, dolayısıyla on iki Haziran'ın galibi olan e, Adalet ve Kalkınma Partisi ile başladık bugünkü yazıya. Ee, benim bakışım şöyle. Ee, bir siyasi e, kampanyada ya da bir seçim kampanyasında siyasi partilerin kazanması ile ilgili pek çok farklı faktör vardır.
Evet.
Bunların başında parti, o partinin konumu, partinin lideri, partinin programı ya da vaatler gibi pek çok şey olabildiği gibi o ülkedeki seçmenlerin genel olarak değerlere yaklaşımı da olabilir. Dini değerler, ulusal değerler, ideolojik değerler fark etmez. Şimdi on iki Haziran genel seçimlerinde bunların pek çoğu etkili oldu ama bir, bazıları var ki hepsinden daha fazla etkili. Bunlardan bir tanesi liderlerin liderlik gücü, diğeri de kampanyaların stratejik olarak o lidere, o partiye uygun olup olmaması.
Hangisidir efendim?
Dolayısıyla liderlerin liderlik gücüyle ilgili şu anda çok bir şey söylemeye gerek yok. To- toplam altmış küsur tane siyasi partimiz içerisinden yirmi civarında olan parti bu seçimlere katılmak istemişti. Anayasa Mahkemesi bunlardan, pardon Yüksek Seçim Kurulu bunlardan on altı tanesinin seçimlere girmesine okey demişti. Ve bildiğimiz gibi seçimlerin sonucunda da dört tanesi ancak parlamentoya girebildi. Bu dört partinin siyasi liderlerinin tecrübeleri, liderlik karizmaları, siyasi iletişimi kullanma becerileri birbirinden oldukça farklı. Elbette ki buradaki liderin gücü diğer bir sürü şeyden çok daha önemlidir bir seçimin kazanılmasında. Fakat Adalet ve Kalkınma Partisi'nin e, beklenenden daha fazla oy almasının e, önemli nedenlerinden bir tanesi seçim kampanyasıdır. E, seçimlere yaklaşık olarak böyle dört beş ay kala e, seçimi kimin kazanacağı üç aşağı beş yukarı belliydi. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin yine seçimleri kazanacağı ve yine birin, e, tek başına iktidar olacağı çok e, net bir şekilde gözüküyordu bütün araştırmalardan. Fakat belli olmayan yüzde kaç oranla kazanacağıydı ve ne kadarlık bir milletvekilini par- parlamentoya sokabileceğiydi.
Evet.
E, bütün buralarda e, açık ve net bir şekilde gözüken şu ki Adalet ve Kalkınma Partisi diğer bütün siyasi partilerden çok daha başarılı bir seçim kampanyası yönetti. Kampanyanın hem stratejisi çok doğruydu, hı hı. hem de o kampanyanın duygulara hitap edebilme gücü diğerlerinden oldukça farklıydı.
Yani mesela o e, seçim kampanyasında kullanılan şarkının oy karşılığı var mıdır?
Bu hep söylendi, bunu, bunu ölçemedik ama e, insanlara sorduğumuz zaman bundan etkilenip etkilenmediklerini, bunu sevdiklerini, bundan etkilendiklerini söylediler. Fakat e, asli olarak e, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kazanmasını sağlayan e, yegane şey o değil. İç içe geçmiş iki stratejik e, çözümlemeydi. Birincisi şuydu, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin e, kampanyası bir kere diğer siyasi partilerden çok daha geç başladı.
Evet.
Örneğin e, B D P'nin kampanyası daha on iki Eylül e, referandumundan beri devam eden bir kampanyadır ve bir saha kampanyasıdır. Ya da Cumhuriyet Halk Partisi'nin kampanyası e, Ocak sonu itibariyle başlamıştır. Ama Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kampanyası Nis, e, Nisan sonu Mayıs başına kadar ertelenmiş bir kampanyadır. Yani toplam altı hafta süren bir kampanyadır. Buna rağmen diğer partilerin kampanyasından çok daha donanımlı ve çok daha geniş kapsamlı bir kampanyadır. Ve iki stratejiyi iç içe kullanmıştır. Birincisi
Peki o altı hafta önceden başlamanın da bir stratejik karşılığı mı var yoksa o güne mi yetiştirildi sizce?
bir stratejik karşılığı var. Aslında biz siyasi iletişimciler olarak e, seçim kampanyalarına ne kadar erken e, başlarsanız o kadar doğrudur deriz. Hele ki çok fazla bilinmeyen, çok fazla tanınmayan bir lider ya da henüz oturmamış bir e, kadro ve partiyle ilgili bir kampanyadan bahsediyorsak. Ama eğer bütün buralarla ilgili sorununuz yoksa ne kadar geç başlarsanız o kadar doğrudur. Çünkü e, o zamana kadar rakiplerinizin e, bütün oyun stratejilerini görürsünüz ve ona uygun olarak bir kampanya yaparsınız. Nitekim Adalet ve Kalkınma Partisi'nin zamanlama becerisi de burada yatıyor. Bütün diğer siyasi partilerden daha sonra başlamak bir kasti davranıştır ve bilerek yapılmıştır bu. Üstelik e, örneğin orada şöyle bir akıl vardır. E, en büyük rakip olan Cumhuriyet Halk Partisi'nin en dikkate değer vaadi e, aile sigortasıydı biliyorsunuz. Hı hı. Ve bu aile sigortası özellikle yoksul kesimler içerisinde bir, bir çeşit yankı bulmuştu, bir, bir yansıması olmuştu. Fakat Adalet ve Kalkınma Partisi kampanyasını hem geciktirerek hem de özellikle çılgın proje adı verilen Kanal İstanbul projesini e, sona bırakarak e, tüm o e, aile sigortası kampanyasının etkisini sıfırlayacak bir noktaya getirdi. Sıfırlamasa bile en azından etkisini e, bir hayli geriletecek bir noktada kampanyasını başlattı. Ve Kanal İstanbul e, lanse edildiğinde topluma artık ondan sonraki iki üç hafta boyunca Türkiye'deki bütün seçmenler, bütün analistler, televizyon kanalları ya da gazeteciler sadece ondan bahseder hale kal, e, geldi ve e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin en önemli kozu olan e, aile sigortası e, vaadi bir anda ortadan kalktı. Dolayısıyla buralarda bir akıl var. Ama bu akılla birlikte e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, sosyal demokrasi vaadli kampanyasına karşılık Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kampanyası bir liderleşen Türkiye ya da bir yeni Osmanlı kampanyası gibi anlayabileceğimiz bir kampanyaydı. Çünkü toplamda vaat edilen şeyler, kendi uçağını kendisini kendisinin yaptığı, kendi otomobil markasına sahip olan bir Türkiye ya da dünyanın en büyük on ekonomisinden biri haline gelmiş bir Türkiye ya da tarımda ilk beş ülkeden birisi haline gelmiş bir Türkiye, işte e, büyük kentlerin etrafında yeni metropoller kurmakta olan bir Türkiye. Bütün bunlar alt alta koyduğunuz zaman ortaya çıkan tablo bir lider ülke tablosuydu ve o tabloyu e, seçmen satın almış oldu. Çünkü
Peki AK Parti'ye oy veren seçmenler en fazla projelere mi oy verdi? Başbakanın karizmasına mı oy verdi? Partinin bundan önceki e, deneyimine ve bundan önce yaptıklarına mı oy verdi? Bunun bir oranlaması olabiliyor mu?
ya bunlar hepsi hepsi etkili ama geçmişteki başarıya bakarak seçmen e, oy vermez asla. Yani dünya demokrasilerinde pek çok kez görülmüştür ki iktidarda olan bir siyasi parti iktidarda ne yaparsa yapsın sadece ve sadece geçmişte yaptıklarını anlatarak bir seçim kazanamaz. Bunun en dramatik örneklerinden bir tanesi Winston Churchill'in başına gelenlerdir. Biliyorsunuz İkinci Dünya Savaşı'nda Winston, Winston Churchill e, muazzam bir beceriyle e, dünya tarihindeki en büyük e, ne diyelim savaş makinesini yendi. Yani Almanya'yı saf dışı bıraktı. Hı hı. Bunu yaparken kendi ülkesinin gücünün buna yet- yetmeyeceğini bildiği için yanına e, hem e, Amerika Birleşik Devletleri'ni hem Rusya'yı ve hem de diğer başka müttefik ülkeleri alarak yaptı. Ama bütün bu işin mod, e, şeyi e, patronajı Churchill Churchill'deydi başlangıçta. Seç, e, savaş bittikten sonra e, yapılan ilk genel seçimlerde bin dokuz yüz kırk beşte normalde İngiliz seçmeninin Churchill'i mükafatlandırması beklenir, değil mi? Yani bu kadar büyük bir beladan, dünya tarihindeki en büyük savaştan, en büyük tehditten sizi kurtaran bir lidere oy vermeniz gerekir. Onu mükafatlandırmanız gerekir. Oysa öyle olmadı. E, çünkü Winston Churchill e, insanlara savaş sonrası dönemde hayatlarının ne kadar iyi olacağına ilişkin yeni bir umut programı ortaya koyamadı. Dolayısıyla da ilk genel seçimlerde Churchill e, iktidarda kaybetti, siyaset tarih, ta, tarihinden de silindi gitti.
Evet.
Şimdi bu ve buna benzer dersleri biliyorsanız eğer, e, seçim kampanyanızı yaparken buna göre e, programlar oluşturursunuz. Adalet ve Kalkınma Partisi'nin kampanyası böyle bir kampanyaydı. Kampanyayı iki döneme e, ayırdılar e, diyebiliriz. İlk dönemde e, A K P iktidarları döneminde elde edilen başarıların envanteri yapıldı bir çeşit.
Hı hı.
Yani e, hayaldi gerçek oldu şeklinde formülize edilen o kampanya döneminde işte Bolu Dağı Tüneli'nden başlayın e, demir yollarına veya işte sağlık sektöründeki değişimden e, eğitim sektöründeki eğitim alanındaki değişime kadar bir sürü yapılmış olan şeyin e, envanteri yapıldı ve insanlara hatırlatıldı. Dendi ki bak biz iktidardayken bunları biz yaptık.
Onun üzerine ikinci dönem e, kampanyanın ikinci bölümünde bütün bunları yaptıktan sonra yeni bir hayal ortaya koydu Adalet ve Kalkınma Partisi. O hayal e, Vizyon iki bin yirmi üç olarak tanımlanan demin anlattığım bir hayaldi. Bu öyle bir hayal ki her ne kadar e, etrafındaki ülkelerde bir işgal ya da bir tahakküm politikası olmasa da yükselen bir ekonomik e, güç haline getirileceğini e, Türkiye'nin seçmen kolaylıkla anladı.
Evet.
Çünkü e, pek çok e, siyasi parti başka başka alanlarda ve e, detaylarla uğraşırken Adalet ve Kalkınma Partisi bir şemsiye e, kampanya kullandı ve bir şemsiye hedef koydu. Elbette ki seçmen buradaki e, ortaya konulan hayalin bir bölümünün gerçekleşmesi bile, gerçek, gerçekleştirilebilecek olan bölümün bile kendisine yeterli olabileceğini düşündü ve o hayali satın aldı.
Evet. Evet. Bir anlamda herhalde diğer partilerin alamadığı oylar da önemlidir. Alamaması, diğer partilerin daha güçlü olmaması da herhalde e, AK Parti'nin gücüne de eklentisi olmuştur tahmin ediyorum ki.
Evet.
E, özellikle C H P önemli bir dönüşüm geçirdi. En azından e, partinin çok kalıp bir lideri Deniz Baykal yerini Kılıçdaroğlu'na bıraktı. Kılıçdaroğlu da yeni C H P sloganıyla seçimlere hazırlandı ve girdi. C H P yenilenemedi mi? Yoksa o yenilik iyi yansıtılamadı mı? Yoksa samimi mi bulunmadı? Peki yani C H P neden o oyda kaldı?
C H P aslına bakarsanız profesyonel e, seçim kampanyasında yeni C H P e, literatürünü ya da yeni C H P argümanını, o vaadi hiç kullanmadı.
Evet.
Hiçbir profesyonel iletişiminde C H P ile ilgili yeni C H P tabirini göremezsiniz. Hı hı. Bu sadece seçimlere yaklaşırken genel başkanın ve e, parti yönetimindeki birkaç genel başkan yardımcısının birkaç röportajda kullandığı bir e, söylem olarak kaldı.
Evet.
E, buna rağmen aslında Cumhuriyet Halk Partisi'nin seçim kampanyasının ana omurgası neredeyse yeni C H P oldu. Her ne kadar profesyonel iletişimde bu kullanılmamış olsa da. Fakat problem orada bu kavramın içinin beklendiği gibi doldurulamamış olmasıydı.
Peki. Peki.
Dolayısıyla dediğiniz gibi muhtemelen seçmen bunu yeterince güçlü bir argüman olarak görmedi veya samimiyetine inanmadı.
Necati Bey, çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Katıldığınız çalışmanızın detaylarını bizlerle paylaştınız. Necati Özkan'ın seçimle ilgili analizlerini buradan A Haber ekranlarından sizlere aktardık sayın seyirciler.